Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir videoyla karşınızdayım. Şimdi size bir sırrımı açıklayacağım. Sırrım videoda. Hadi izleyelim. Evet arkadaşlar, sırrım benim. <laughs> Periton diyalizi. Kalkıyoruz. Bay bay. <laughs> Size bir şey göstereyim, bekleyin. Bak. Bu böyle. Bu da bu kadar su karnıma giriyor artığına arkadaşlar. Bu boşaltım. Bu hava, bu dolum, bu bitim. Aşağı torba.